Hadi canım. What the fuck? Oğlum tüylerim diken diken oldu ha. Of. Felaket. Bu neymiş ya? Abi Squid Game'deyiz.
You will be playing red light, green light.
Fena. Lan. Dur. O öldüler. Lan ben de öldüm. Lan ona bakıyordum.
11 players eliminated.
Aa, olamadım. Abi. Yiyeceğim. Nasıl ya? Oğlum ona bakıyordum, yanımdakine bakıyordum ya. Ha, bakmak yasak mı? O oyunda da bakıyordu, öyle bakıyordu. Bak, böyle böyle. Yanımdakine bakıyordu kafasını çok çevirmeden. Ya hadi ya. Of. Ben kaç numaralı oyuncuyum lan? 6 numaralı oyuncuyum. Elendi. 6 numara elendi. Oğlum ben durdum ya. Şöyle bakıyordum çaktırmadan. Falan diye bakıyordum. Vurdu beni. Orospu. <laughs> Dua et ayağım takıldı. Geliyorum. Oğlum komple sıradalar. Lan keşke herkes benim gibi giyinseydi.
You will be playing red light, green light.
Aha başladı. Lan. Ya oğlum yapma. Lan ben bir şey yapmadım. Oğlum ben bir şey yapmadım ki.
15 players eliminated.
Ya.
Aa, elim. Oğlum kıpırdamadım ya. Kıpırdamadım ya. Ananı sikeyim, biz bu oyuna katılsak gerçek hayatta falan olsa demek amına koyayım var ya 30 saniyede öldüm ben. Geriliyorum. Ya müziği çok geriliyorum. Oğlum bak ben kıpırdamıyorum. Karakter kendini oynatıyor. Bunun bir düğmesi falan mı var ya?
You will be playing red light, green light.
Hadi oğlum başladık başladık. Koş. Koş. Lan dur. Durdum. Bak kıpırdamıyorum. Kıpırdamıyorum.
6 players eliminated.
Öldü. Allah kahretmesin, herkesi öldü. Durdum durdum durdum. Durdum.
8 players eliminated.
Tamam dön. Ne? Ne? Ananı sikeyim senin tipe bak ya. Ant 2 diyor. Hiçbir yere katılamıyoruz ki. Beni nereden görüyorsun? Koyayım. Geriliyorum ya. Çocuğum, ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Senin de mi borçların var? Sen de mi borçtan kurtulmak için geldin?
You will be playing red light, green light.
Aslanım benim. Hepiniz de birbirinize benziyorsunuz. Koş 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 koş. Dur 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 dur. Dur dur. Dur. Öldün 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 öldün.
7 players eliminated.
Oğlum. Oğlum kafanı çevir. Kanka koş koş. Dur bana dokunma.
5 players eliminated.
Oğlum vuruyor bu herkese. Dur dur.
Lan kafanı çevir.
6 players eliminated.
Oğlum dön artık. Ne aldın avradını sikeyim ya.
1 player has won.
Lan ben kıpırdamadım ki amına koyayım.
3 players have won.
Borçlardan kurtuluyor muyuz lan? Borçlardan kurtuluyor muyuz?
You will be playing red light, green light.
He? Borcun mu var? Senin de mi var mafyalara? Koş lan koş koş. Dur dur. Dur dur oğlum böyle yapma ya. Böyle yapma ya. Böyle. Lan vuruldu lan. Lan dur kıpırdamıyorum.
10 players eliminated.
Kıpırdamıyorum. Kıpırdamıyorum. Dur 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 dur. Vurma vurma. Vurma. Öldü lan adam. Öldü lan.
10 players eliminated.
Dur dur dur. Dur. Dur.
1 player eliminated.
Dur dur oğlum dur.
1 player eliminated. 1 player has won.
Koş lan koş.
2 players have won.
Dur lan dur dur dur.
8 players have won.
Döndü yine döndü. Döndü. Kamerayı bile oynatamıyorum şerefsiz.
No players eliminated.
Lan geçtik mi?
13 players have won.
Geçtik lan işte bu.
14 players have won.
İşte bu.
16 players have won. No players eliminated.
Bak bu var ya. Bu var ya. Bu var ya kesin bak başrol karakteri ha. Ben diyor oynamak istemiyorum diyor. Bak bıraktı bu. Görüyor musun? Ben diyor geri döneceğim diyor.
No players eliminated.
Gerildim ya oğlum, çok geriliyorum. Lan geldik başladık yine lan. Koş lan koy. Oğlum bana dokunma. Dur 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 dur. Gördü gördü gördü. Gördü. Aa kimse vurulmadı lan. Kimse vuramadı mı lan kimseyi?
No players eliminated.
Koş lan. Lan bıçak atıyor şerefsize bak.
4 players eliminated.
Lan gel lan buraya.
Two players eliminated.
Buraya gel buraya.
One player has won.
Oo, bıçağı koydu.
Two players have won. One player eliminated. Four players have won. Five players have won.
Aa, geçtik ya.
Six players have won.
Bak o kötü karakter vardı ya, o şerefsiz, o da o işte bak. Bu da bu. Ya vuruyor insanları. Lan kaçırdım. Kıpırdama dur. Dur. Kıpırdama, mouse'u bile oynatamıyorum ya.
No players eliminated.
Lan. Ay öldürdü lan. Öldürdü lan.
One player eliminated. No players eliminated.
Koş lan koş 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 koş. Koş. Aha bıçağı çekti.
One player has won.
Lan şerefsiz.
Sorry, you moved.
Videoyu sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.